Toplayıp. Sonra kolanın içine atardım hep. Kolanın içine şişerdim öyle. Böyle içmeye çalışırım. Kolayı kola bitmiş şişmiş böyle çekirdekler. Ne böyle nal gibi çekirdek olurdu. Çayın içine de atardım.
Ay.
Çayın içine koyduğumuzda şey derim ben. Çek çekli çay.
<laughs> Ben fındık atıyordum.
Fındık mı atıyorum?
Hı.
Ha, ben de yılbaşında atıyordum. E, karışık kuru yemiş gelirdi. Onları böyle şeyin içine atardım, kolanın içine atarım. Onlar da şişerdi böyle. Ya, böyle fıstık yedim biliyorum.
<laughs>
Vallahi. Bir de şeyi unutmuyorum hiç ya. Annem e, gece uykum kaçardı. Uyumayayım uyumayayım diye şey yapardım. Sabah erken kalk, kalktığım için beni uyuturdu hemen beni. Yatağa sokardı. Ben ama niyeyse gece uyumak istemezdim yani.
Neden?
Ne işte hiçbir çocuk istemez ya gece. İstemezdim böyle uyuyormuş gibi yapardım. Ondan sonra battaniyeyi üstüme çekerdim. Ben battaniyenin altında yatardım. Beklerdim sonra babamın gelmesini. Babamın arabasının sesini tanırdım ben ama. Onun böyle egzozu patlak gibi olurdu babamın bir sesi böyle. Pırt pırt yapardı. O sesi duyduğum anda aşağı koşardım ama böyle battaniye üstümde kalırdı. Onunla böyle hayalet gibi aşağılarda koşa koşa giderdim.
Ne, sarılmak için ona.
Yok bana sarılmasa. Babam hep böyle eli dolu gelirdi eve. Poşetler olurdu hep elinde. Merak ederdim ne getirdi acaba bugün diye. Bisküviler getirirdi, gofretler getirirdi falan. Sonra bir gün böyle bir, o zaman yeni çıkmıştı. Dilim kek getirmişti. Ve aklım oynadı. Bu nedir dedim böyle kek poşetin içinde. Onu bir yedim böyle. Hayatımda öyle bir şey yememişim yani. O kadar güzeldi ki o an. Hala hatırlarım. O ilk tadını hiç bulamam ama yani. Şey derdi babam. Benim bir gün boş geldiğim zaman beni eve almayacaksınız değil mi? Derdi öyle. Ama hep eli dolu geldi eve.
Yiyip yiyip uyuyordu.
Ha, yiyip yiyip uyurdum böyle. Ağzımı şekerlerle uyurdum böyle. Sabah bir kalktım ağzım yapışmış böyle. Burnumdan nefes alamamışım. <laughs> Şişmişim böyle nefessizlikten. Burnum akardı hep şekerler.
Ya ben de sakız çiğnerken uyuyordum. Bir böyle sa- saçımın bir de dip kısmına yapışmış. Annem kesmişti, nasıl ağlamıştım bütün saçlarım.
Vallahi.
<laughs> Vallahi erkek çocuğu gibi oldum.
<laughs> Gerizekalı olmuşum.
Hmm, hep öyleymiş. Annem ya, annem bana masal anlatıyordu böyle yatmadan önce. Ama sonunu dinlemezsem kabus görüyordum hep. Masallar güzel bitiyor ya. Küçük kara balık onu.
Küçük kara mı balık? O ne ya? Hiç bilmiyorum ki ben.
Sana hiç masal anlatmadılar mı ya?
Yo. Hiç masal anlatmadılar bana da. Ben şey hatırlıyorum ya. Ben böyle televizyon izlerken ben uyuklardım televizyon karşısında. Böyle kalırdım. Annem kucağına alırdı. Yarı yolda alırdı, babama verirdi beni. <laughs> Orayı hatırlıyorum ama. Babam getirirdi beni yatağa yatırırdı falan. Yatağa.
Ay ne güzel ya. Ben de uyuyor taklidi yapardım. Sırf böyle sırtlarında taşısınlar diye merdivenlerden çıkar.
Ha.
Misafirliğe gidince.
Haydi çekirdek de bitti. Kalkayım ben.
Şey yapayım, getireyim ben içeride.
Yok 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 hiç getirme. Muhabbetin sonu belli zaten. Altı yaşında işediğime kadar gelecek muhabbet şimdi.
<laughs> İşedin mi?
Ha dedim öyle bir şey ben şu anda.
Evet.
Onu söyledim. Altı yaşına kadar süt içtiğimi de söyledim mi?
Nereden?
<laughs> Nereden? Çeşmeden süt içtim altı yaşında. Ben bunu ne yapayım ya?
Ver ver. Şöyle.
Hmm. Battı hep.
Hı.
İyi, bunu alsam üstüme?
Al al.
Güzel kedi gibi gidiyor.
Var.
<laughs> Yok bırak.
<laughs>
İyi oldu hadi. Hadi görüşürüz o zaman.
Tamam. Allah. Hadi bay bay.